Arkadaşlar bugün sadece eğilerek oynama challenge yapıyoruz.
İşte geliyor özel harekat.
Siz beni bırakın, beni bırakın gidin.
Bu da hala basıyor harbiden ha.
<laughs> Gidin gidin, beni bırakın siz.
Aydaş koç içine.
Aynen aynen.
Merhabalar.
Öldüm arkadaşlar.
Ne ölmesi kardeş?
Benim ultim var da nasıl kullanacağım? Ultim var arkadaşlar.
Operate
Adam ya, adam geldi adam.
Adam ya, adam ya, geldi adam.
Bize nasıl?
Dır dır dır.
Ejder atsana bana.
Aa, gene nasıl Ben de istiyorum lan.
Evet herkese selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Baki. Bugün arkadaşlar yanımda Berkay var. Bugün ne yapıyoruz Berkay, sen söyle ya, ben uğraştırma beni.
Ne bileyim abi, ne yapmışız ne
Ne bileyim yani, ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine.
Sadece eğilerek oynama challenge yapıyoruz Berkay'la birlikte. Dur şu sesleri bir kısmam lazım Berkay. Yok yok, birlikte yapıyoruz, öyle bir şey yok Berkay, yanıma geldiysen sen ne yapmak zorundasın? Bant yapıştır. Oo sen şey yapıyorsun kanki.
Amına koy.
Sen bozdun kanki.
Yok. Yerde gelin intihar ederiz. Ayıcık kilo aldı belki.
Evet, sadece eğilerek bakalım ne yapacağız. Olmuyor ki böyle de ya. Sadece eğilerek oynanmıyor abi ya.
Bir mid bir short.
Ha tipe bak. <clears throat>
Kuracak mısın kanka? Öyle yürümene gerek yok artık.
CRT bilmiyor
İşte geliyor özel harekat.
Kaldı ya, bozuldu.
Ciddi misin sen?
Evet.
Yazık amına koyayım.
Çay içiyordu, şekerli çay içiyordu. En son döküldü dedi.
Sen
Temizleyin falan dedi.
Kanka ciddiyim.
Geçmiş olsun.
Çok iyiydi.
Spike alma var bir dahakine.
Evet.
Niye söyledim
Bir short bir Gösterme gösterme gösterme.
Ya oğlum.
Aldın elini. İki yap.
Helal.
Adam ya, adam geldi adam.
Adam ya, adam ya, geldi adam.
<laughs> Ben sana niye geliyorum oraya? <laughs> Oğlum.
Hadi herkes yeterli gelin beyler. A'ya hep birlikte yeterli hadi.
Aga yalnız kalma, gel gel dur.
Kas.
<laughs> Tipe bak. Arkaya bakmayın.
<laughs>
<laughs> Ben de yapıyorum lan, eğlenceliymiş. <laughs>
İzle izle beni izle.
Vurdum ona.
Siz beni beklemeyin.
Bizim base. Bizim base.
Aha beyler hile buldum.
Şu mu? E mi?
Şöyle gidebiliyorum.
What the fuck?
Vurun vurun vurun.
Kanka vursana kurban olayım.
Abi niye peşinden çıkıyorsun?
Devam devam. <laughs>
Garantisi var mı?
Ne?
Garanti.
Var var 2 yıl. Yeni aldım.
Aras Kargo cahilliktir bu arada ya. Alan ne bileyim Aras Kargo'dan. Birader TR'de mi oynuyoruz Avrupa'da?
Aa az kalsın kill alıyordum.
Arkadaşlar güzel böyle bir zengin skin olan bana bir atabilir mi?
Vallahi var biliyor musun? Zengin değilim ama.
Değiş değiş.
Kanka sen git, ben buradayım. Geliyor geliyor. Geldi geldi.
Gel gel gel.
Aa!
Bak bak izle beni.
Orada.
Ne yapıyorsun kanka?
Pink girdi. Allah pink girdi kanka, pink'e bak. Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Da orada.
Ejderhayı bana atsana kanka. 3 tane one tap attım lan aldığım an. Neredesin bakayım?
<laughs> Oğlum bana. Siz beni bırakın, beni bırakın gidin.
Bu da hala bakıyor harbiden ha. <laughs>
<laughs> Gidin gidin beni bırakın siz.
Ben seninle geleceğim.
Beni bırakın gidin siz.
Ayda aşkı çinçine.
Aynen aynen.
Öldüm arkadaşlar.
Kaçamıyorsun bir de. Yağmacı kimi? Yağmacı.
Kanka operatör yani Vandal alsan da bizde nasiplensin.
Yağmacı yok.
Kanka ejder atsana bana.
Oha gene nasiplenemedi. Ben de istiyorum lan. Gidiyorum hadi bay bay.
Bana da bir Spectre.
Değiş bekle bekle geliyoruz dur.
Armor çek armor armor armor.
Benim ultim var da nasıl kullanacağım? Ultim var arkadaşlar.
Operatör gitti.
<laughs>
<laughs>
At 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 at.
Nereye atayım amına?
Helal. Sage beni revive'lar mısın kanka lütfen? Middeyim kanka. Sana zahmet. Elin ayağını dört
Gel gel.
Kapıyı kapatıyorum, siz kurun.
Kıvratma gel.
Ya.
Ne oldu başlayalım.
Bak shit bak bu Q'lar kimse görmedi.
Disco'dan geliyorum ben, Disco'dan.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine
Çaldım.
Tamam ultileri
Helal lan.
direkt çar açtım oynuyorum.
Beyler bir dakika. CTRL'yi çıkarıp üstüne bir şeyle bastırsam olur mu acaba?
Bazılarının oluyor ya 1000 saat.
Ha yok, benim iki çarım olduydu. Birini aldım.
Çıkartsana CRT'liyi.
Dur CTRL'yi çıkartayım, üstüne başka bir tuş eklesem.
Kanka CTRL çıkarsan da ifade etmiyor ki, şey altındaki switch kalmış.
Ne yapacağım?
Oha. Nasıl oldu oğlum o?
<laughs> Kanka klavyeye bir tane vurduydum. <laughs> Ne zamandır
Sage oyun sonu arkadaş ekleyip lobimize gelir misin abi sana zahmet?
Taktik yap.
bağlantım gitmiş ha. <laughs> Oğlum çok eğlenceli ya.
He. Daha pahalıymış, ben kâra geçtim.
Kanka yağmacı varsın.
Lan burada adam var. Ne oldu lan?
Kanka benim dereceye girmem için ne yapmam gerekiyor?
Arkadaşlar B'ye gidiyorum ben. Siz A'ya gidin, ben temizleyeceğim B'yi.
Arkana baksana kanka bir lütfen. Benim dereceli maçlara girmek için ne yapmam gerekiyor?
16 tane derecesiz. Yok. Kaç tane? 9 tane olması lazım.
Yenmem mi lazım? Ne yapmam lazım? Yeneceğini falan yazıyordu da.
Takip edin beni, ben taşıyacağım takımı. Bu slow'u kim attı zaten <laughs> yavaş gidiyorum amına koyayım.
Heh.
Beyler kill aldım.
Helal lan.
Oo. Mita. Mita var.
Oğlum ultim attın lan.
Bir tane daha mit varmış la.
Bak bak bak. Nasıl ışınlandım ama. Helal lan. Taşıyorum takımı.
Spectre var.
Beyler şu vandal alın, vandal alın. Oğlum bu arada çok güzel oldu lan video.
Ya, şey mi o?
Yağmacı.
Yağmacı mı o? OP.
Hı hı.
Aynen kanka şuna bak.
Ben alamadım ya.
Oğlum sen yeni başlamamışsın ki oyuna.
Gece pazarımda vardı, hemen aldım.
Aynen.
Niye <laughs> başlamayayım?
Kaç?
Bir de yanına sikeceğim şimdi.
Burada adam var, burada adam var. Ben tek başımayım.
Spike ortada düştü.
Beyler garajda adam vardı be, garajda.
Burada.
Aldım vallahi ikinci kill. Oyuncuyum ya.
Çıktı. Ah. Birisi markette.
Gel Phoenix, Spike sensin kanka.
Bak bak izle beni, izle beni. Uf oyuncu ya. Ha. Burada burada burada. Gördüm.
Gördüm.
Garaja doğru git garaja.
Ya kanka nerede söylesene, gördüm diyorum.
Uf ne oyuncuyum be.
Bunu görmedik ki. Nereye gitti?
Kanka Sage buradaymış. Helal sana.
Helal lan. <laughs> Oğlum yalnız çok güzel oldu ha video falan.
Hem de hızlı bitti. Ama kanka çok kısa olur ki bu video.
Hı hı.
10 dakika olmadı bile.
Yok yok kısa olmaz kanka, video 20 dakika falan olmuş.
Heh.
Aha bak kısa oldu.
Oh be ben taşıdım takımı, ağlayın lan. Arkadaşlar. Bu içindeki şey çıktı, ne yapacağım?
Neyi?
Kanka şu içinde bir şey var bak. Şey basma yeri böyle hani basıyorsun ya, orası da çıktı.
Lan go Diamond 3 olduğuma bakma,
Lan orayı nasıl çıkardın?
Kanka ama CTRL şey düzeldi.
leş gibi oynuyor.
Şey artık CTRL'ye basamıyorum ama olsun.
<laughs> O da bir şeydir.
Kanka. Full basmaktan
Hadi.
Yok aynen aynen ondan iyidir.
iyidir en azından.